Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah. Hayye alel-salah.
Tek bir sistem yapacağım, böyle büyük bir şey yapacağım. İnşallah. Ahmet Karahisari ve Şeyh Cemalettin İshak Türbesi. Türbenin görüyorsunuz. Bu asıl orijinal hali bu. Ama daha sonra vatandaşlarımız büyük ihtimalle bir iyi niyetli bir sıva yapmışlar. Ama artık tamamen o parçalanmaya başlamış. Görüyorsunuz sıvaları artık sökülmüş. Türbenin dışı tamamen artık harap halde. Hazire kısmı daha da kötü halde. Taşlar kırılmış. Türbenin hazire kısmı, yani burası cemaatin İshak Tekkesi. Türbenin bu hazire kısmının duvarı artık yola doğru yavaş yavaş gitmeye başlamış. Yani istinat duvarı artık zamanla bakın yola doğru gevşemiş. Yani Allah korusun bu hazire, bu toprak kayması olursa tamamen buraya zarar verir. Ve burası Haliç Kongre Merkezi'nin hemen yanı. Şu anda görüyorsunuz ki duvar artık iyice patlamış. Yani belki birkaç sene kalmaz bu hazire alanı, mezar taşları belki Böyle buralara düşecek ve 400 yıllık mezar taşları bir anda yok olup gidecek. Burası Beyoğlu Sütlüce'nin Mahmut Ağa Camii'ndeyiz. Mahmut Ağa Camii tarihimizde önemli bir yere sahip. Çünkü burası eskiden bir tekkeydi. Mahmut Ağa Hazretleri buraya bir cami yaptırmadan önce burada Osmanlımızın büyük ilim siması Hattat ve Şeyh Efendi, Halvetiliğin orta kolunu İstanbul'a getiren Şeyh Cemalettin İshak Karamani Hazretlerinin türbe-i şerifi buradadır. Bu türbede önemli bir isim var. Hat ekolünün piri Ahmet Karahisari Hazretleri. Süleymaniye Camii'deki kubbeleri yazan, meşhur Kur'an-ı Kerim mushafı olan Hattat ve Şeyh Hazretleri de burada metfundur. Bu zatların metfun olduğu tekke ve türbe şu anda harabe halde. Dış duvarları tamamen dökülmüş durumda. Hazire kısmı toprak kayması artık iyice başlamış ve haziredeki diğer şeyhler, diğer Osmanlı mensuplarının mezar taşları paramparça hale gelmiş. Türbenin hemen yanındaki camide de yine hakeza minare kısmı artık tamamen mihrap kısmı artık parçalanmaya başlamış. Yani burası 1500'lü yıllarda oluşan bir yapı, bir 500 yıllık tarihe sahip ama şu an tamamen bir harabe hale, bir bakımsız hale bırakılmış durumda. Şu an minareye birazdan size bu videosunu göstereceğiz. Artık iç duvarının dışı yavaş yavaş sökülüyor ama tabii ki kaynak iyi yapılmış ama belki bu birkaç sene sonra Allah korusun bir sert bir rüzgarla, bir poyrazla insanların buradaki camiye gelen çocukların ya da hanımların başına düşebilir. Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne, İBB Büyükşehir Belediyesi de buralara söz sahibi. Hepsine bir an önce bu camiye, bu türbeye, bu hazireye müdahale etmeye, restorasyon göstermeye davet ediyoruz.